Ali orada var mı?
Bir iki taş koyarsak sıkıştırılır gibi.
Tamam. Olabilir. İki bayrak dikeceğimiz için birini oraya birini buraya dikeceğiz. Türk bayrağı solda, Kıbrıs bayrağı sağda olacak. Bayrak bir milletin bağımsızlık simgesidir. Bir toprağın vatan olabilmesi için o milletin bayrağının dalgalanması şarttır. Bayrak basit bir bez parçası değildir. Onda milletin tarihinin derinliklerine inen kutsal hatıralar vardır. Vatan ve bayrak için söylenen bazı sözleri ifade etmek geldi içimden. Bu vatan çocuklarımız ve torunlarımız için cennet yapılmaya layıktır. Mustafa Kemal Atatürk söylemiş. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Benden eğerimi isteyiniz vereyim. Atımı isteyiniz vereyim. Fakat vatanımdan hiç kimse bir karış toprak istemesin veremem. Metehan demiş bunu da. Bir memleketin saha bakımından büyüklüğü onun gerçek büyüklüğünü ifade etmez. Ve bir milleti millet yapan arazisi değildir. Bunu da Thomas Henry Huxley söylemiş. Vatan aşkını arttırmak için en emin yol bir müddet yabancı bir memlekette kalmaktır demiş William Shanston da. Vatan sevgisi imandan gelir demiş Hazreti Muhammed. Ana gibi yar, vatan gibi de diyar olmaz. İki Cumhuriyeti kurana da, Rauf Raif Denktaş'a da, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e de buradan saygılarımızı iletiyoruz.